YouTube'da bir tane video var. İzlediniz mi bilmiyorum. İbo Show programında Arif Sağ Hoca çalıyor. İbrahim Tatlıses ile Belkıs Akkale seslendiriyor. Şimdi burada hocamızın parmaklarını da rahatlıkla görebiliyoruz. Yani biz hocamızı taklit edeceğiz. Şimdi bu eseri zaten en basit düzeyde rahatlıkla çalabileceğiz. Ondan bir şüpheniz olmasın. Ama hocamızın parmaklarına bakarak yaptığı süslemeleri de birebir uygulayacağız. Bunun için beni lütfen dikkatli bir şekilde takip edin. İşimizi kolaylaştıran bir şey daha var. O da eserin girişi ile söz bölümünün notaları aynı. Yani biz eseri çaldıktan sonra rahatlıkla çalıp söyleyebileceğiz. Şimdi hocamız çalarken ben de onunla beraber çalmaya çalışacağım. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Paylaştığım içeriklerden hemen haberdar olursunuz. Ayrıcalıklardan da faydalanmak istiyorsanız kanalın katıl butonundan üye olabilirsiniz. Evet, YouTube'a kirpiğin kaşına değdiği zaman yazdığımızda İbo Show'da Arif Sağ hocamızın çaldığı şekliyle çalmaya çalışacağız. Hocamız burada Si karar sesiyle çalıyor. Si karar sesi için alt telinizi mi yapıyorsunuz, orta telinizi la yapıyorsunuz, üst telinizi de si yapıyorsunuz. Şuradan karar sesi verdiğiniz zaman akort cihazınız size si karar sesini verecektir. Harf karşılığı da B harfi. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi eseri birebir icra etmeye çalıştım. Şimdi siz de aynı şekilde çalmak istiyorsanız beni dikkatli bir şekilde takip edin. Şimdi her zamanki gibi önce kullanacağımız notalara bir bakalım. Sol notasını kullanıyoruz. Orta tel boş. Ortadan 3. perde la notası, 5. perde si bemol 2 notası, üst tel grubunun 4. perdesi do, alttan boş tel re, 3. perde mi, süsleme içinde fa notasını kullanacağız. Gördüğünüz gibi bir de sol notasına da değeceğiz arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz notaları kullanacağız. Aslında basit bir nota yapısına sahip. Burada bazı temel süslemeler var. Onları yaparsanız çalımınız çok tatlı olacaktır. Şimdi ilk cümleyi dinliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Çalıyorum.
Hareket bu arkadaşlar. İkiye bölüyorum burayı. Önce şunu gösteriyorum. Evet, notasını söylüyorum. Do, re, re, mi, la, mi, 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 re, do, re, do, re, re. Şimdi siz başka yerlerden izlediğiniz zaman, başka solfejlere baktığınız zaman notalarda değişiklik olabilir. Bu gayet normal bir şey. Ben hocamızı taklit ettiğim için çaldığı notaların aynısını birebir size aktarmaya çalışıyorum. Bir kez daha söylüyorum. Do, re, re, mi, la, mi, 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 re, do, re, do, re, re. Son kez söylüyorum. Do, re, re, mi, la, mi, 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 re, do, re, do, re, re. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Gördüğünüz gibi do, re, re. Alttaki iki re'yi de üst üst olarak alıyorum. Hocamız öyle yapmış. Do, re, re, do derken do'nun yanındaki notaya yüzük parmağımızla süsleme yapıyoruz. Ölçüyü kaçırmamak kaydıyla do, re, re. Sonra mi, la, mi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mi, la, mi diyoruz. Do, re, re, mi, la, mi. Sonra bakın mi, mi, re, do. Mi, mi dedim ya. Mi, mi diyorum. Mi, fa, mi, fa diyorum. Fa'larda mızrap kullanmıyorum. Mi, fa, mi, fa. Sonra mi, mi, re, do, re, do. Bakın re, do, re, do da derken bu süsleme hareketini daha önce size göstermiştim sanırım. Re dedin, do'ya basmadan önce bir kere fa'ya çarp kaç. Hareket şu. Gördüğünüz gibi mi, mi, re, do, re, do, re, re dedik. Burayı toparlıyorum. Do, re, re, mi, la, mi, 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 re, do, re, do, re, re dedik. Ondan sonra yani re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la. Hareket bu arkadaşlar. Bir kez daha re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la. Son kez söylüyorum. Re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la. Şimdi re, re, do, si, do, si dediniz ya. Gördüğünüz gibi re, re derken re, fa, re, fa dedim. Ve si, la, la derken si, la, la, si, la, la. Bunu çalışın arkadaşlar. Si, la, la, re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la. Gördüğünüz gibi burada en temel süsleme re, re, do derken re, fa, re, fa, do demeniz ama fa'larda mızrap kullanmamanız. Bakın. Evet. İlk bölümü tamamlayalım arkadaşlar. Notalarını toplu bir şekilde veriyorum. Do, re, re, mi, la, mi, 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 re, do, re, do, re, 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 do, si, Do, si, do, re, do, si, la, si, la, la. Bunu yaptınız. Ondan sonrasına bakalım arkadaşlar. Dinliyorsunuz. Aynı yer. Aynı yer bir kez daha icra ediliyor. Az önce söylediğim notaların birebir aynısı ama şöyle bir fark var. Bakın. Hareketimiz bu. Umarım kulağınız o farkı almıştır. Önce şunu yapıyoruz. Hareketimiz bu arkadaşlar. Sol notasını kullanacağız. Notasını söylüyorum. Do, re, la dediniz ya, ondan sonra bakın mi, re, mi, sol diyoruz. Mi, re, mi, sol. Mi diyorsun, re, mi diyorsun. Bak mi dedin, re, mi, sol diyorsun. Do, re, la, mi, re, mi, sol dedin. Ondan sonra yani mi, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la. Az önce ne yaptık ilk bölümde? Mi, mi, re, do, re, do, re, re dedik ya. Bu sefer mi, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la diyoruz. Aradaki farkı umarım çözebilmişsinizdir arkadaşlar. İkinci bölüm notasını veriyorum bir daha. Do, re, la, mi, re, mi, sol, mi, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la. Bakın burada hızlanmak için, yani seri bir şekilde çalmak için mızrap yönünüz çok önemli. Bakın mızrabıma iyi bakın. Evet, iki bölümü birleştiriyorum arkadaşlar. Umarım buraya kadar problemsiz bir şekilde gelmişsinizdir. Hazır dinliyorsunuz. 3, 4. Do, re, la, mi, la, mi, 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 re, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la. Do, re, la, mi, re, mi, sol, mi, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la. Gördüğünüz gibi buraya kadar geldik. Şimdi devamına bakalım. Evet. Hareket bu arkadaşlar. Evet, ilk bölüm şu şekilde bakın. Si, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si diyoruz. Bir kez daha. Si, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si. Son kez. Si, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si dedik. Ondan sonra evet. Şimdi bunu yaptınız ya. Si, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si. Ondan sonra hareket bu arkadaşlar. Kez daha çalıyorum.
Yani do do si la si la si do si la sol la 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 diyoruz. En basit hali bu arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum. Do do si la si la si do si la sol la la la. Bakın do do dediniz. Sonra si la si la si do diyorsunuz. Ondan sonra si, la, sol, la, la, la. Bakın si, la, sol dedin. Sonra la, la, la. İlk la üstten, kalan ikinci la'lar alttan gelecek şeklinde toparlayacak olursak do, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, la, la. Şimdi burada yaptığım hareket, yani hocamızın yaptığı hareket aslında şu. Yani do re do re si la si la. Bakın do re do re dedim ya. Re'leri mızrapsız kullandım gördüğünüz gibi serçe parmağımla. Do re do re sonra si la. Buradaki la'ları üstten alıyor. Size en basit olacak şekilde ortadaki la'yı söylüyorum. Gördüğünüz gibi si la si do. Ama burada hocamız si la si do si la sol la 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 diyor. Şimdi en baştan öğrendiğimiz kısımların hepsini birleştiriyorum. Do re la mi la mi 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 re do re do re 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 do si do si do re do si la si la do re la mi re mi sol mi mi re do re do re mi re re do si do si do re do si la si la si do re do re la re re do si do si do re do si la si la si do si la sol la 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 dedik. Daha sonrasına bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki hareket de şu. Bakın en son şurada kaldınız ya. Ondan sonra hareket bu. Hareketimiz bu arkadaşlar. Ne yaptık burada? En son la'da kaldı. La sol la si do re si diyoruz. Bir kez daha. La sol la si do re si. Ondan sonra yani do si la si la si do diyoruz. Bakın ortadaki do'yu kullandım. İsterseniz üstteki do'yu da kullanabilirsiniz. Do si la si la si do. Ondan sonra si la la sol la la sol la. Bir kez daha söylüyorum. Si la la sol la la sol la. Hareketimiz bu olacak arkadaşlar. Toparlayalım 3 bölümü. La sol la si do re si do si la si la si do si La, la, sol, la, la, sol, la. Hareket bu arkadaşlar. Şimdi bu bölümü bitirdik. Burası bir daha çalınacak ama farklı farklı süslemeler de var tabii ki, devam edeceğim. Şimdi ilk bölümün hepsini toplu bir şekilde veriyorum notalarını arkadaşlar. Takip edin lütfen. Ağır bir şekilde ilerlemeye çalışacağım. Hazır. Do, re, re, mi, la, mi, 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 re, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la, do, re, re, mi, re, mi, sol, mi, mi, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la, si, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, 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 sol, la, si, do, re, si, do, si, la, si, la, si, do, si, la, la, sol, la, sol, la. Evet arkadaşlar, burayı bitirdik. Şimdi devam ediyorum. Aynı yer bir kez daha icra ediyorum. Ama burada farklı hareketler var mı bir bakalım. Evet arkadaşlar, burada ikinci bölümü çalarken hocamız şöyle bir hareket yapıyor. Bakın. Yani girişte şöyle bir hareket var. Gördüğünüz gibi la sol diyoruz arkadaşlar. Ondan sonrası aynı. La sol do re mi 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 re do re do re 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 do si do si do re do si la si la la. Devamına bakalım. Burada da ufak tefek hareketler var değişik. Bakın. Gördüğünüz gibi burada ne yaptım? Do, re, la, mi, re, mi, sol, mi, mi, re, do, re, do, re, re. Ondan sonra re, mi, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la diyorum arkadaşlar. Zaten karşılaştırırsanız aradaki farkı rahatlıkla çözebileceksiniz. Ondan sonrasına bakalım. Ondan sonrasına bakacağız. Burada değişik bir şey var. Bakın. Evet, şu hareket. Hareket şu arkadaşlar, bakın. Burada. Yani sol, do, si, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, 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 sol, do, si, do, re, do, re diyorum. Girişimiz bu şekilde olacak. Ondan sonra kalan kısım şu şekilde. Re, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, Si, la, sol, la, la, la. Yani ilk başta size gösterdiğim notalarla aynı. Bir kez daha söylüyorum. Sol, do, si, do, re, do, re. Hareket bu arkadaşlar. İsterseniz ortadaki do'yu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tercih sizin. Sol, do, si, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, la, la. Ondan sonrası. Evet. Şimdi bu hareketi gösterirken serçe parmağıma dikkat edin arkadaşlar. Ne yaptım burada? La, sol, la, si, do, re, si. Bakın. Aslında burada süsleme var. Bunu yapamıyorsanız yüzük parmağınızı kullanın arkadaşlar. Do'nun hemen yanındaki notasına şeklinde. Orijinali şu. La, sol, la, si, do, re, si, do, si, la, si, la, si, do, si, la, la, sol, la, sol, la. Son kez söylüyorum. La, sol, la, si, do, re, si, do, si, la, si, la, si, do, si, la, la, sol, la, sol, la. Burayı bitirdikten sonra da arkadaşlar söz bölümüne geçiyoruz. Burada İbrahim Tatlıses söylüyor eseri. Şimdi ben İbrahim Tatlıses söylerken çalacağım. Notaların aynı olduğunu göreceksiniz. Onun için buradan da çok fazla detaylara girmeyeceğim. Zaten eseri çalabilirseniz eseri de söyleyebileceksiniz. Gördüğünüz gibi değerli dostlar eseri çaldık. Çaldığımızın birebir aynısını da söyleyebileceğiz. Yani do, re, re, mi, la, mi, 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 re, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, la. Kirpiğin kaşına da değdiği zaman. Eseri çalabildik. Onunla beraber söyleyebildik az çok. Bu şekilde verim alabildiyseniz ne mutlu bana. Dönütlerinizi muhakkak bekliyorum. Solfejini yapmamı istediğiniz eser varsa yorum bölümüne yazın. Bağlamayı aldığım mağazanın linki de açıklama kısmında arkadaşlar. Kanala da lütfen ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.